Nur!
Ne yapıyorsun burada? Ne istiyorsun yine?
Selam da mı vermeyelim?
Verme istemiyorum. Çekil önümden.
Hop! Dur dur dur. Önündeyim, arkandayım, her yerdeyim kızım. Öyle boşandım diye kurtuldum sanma. Diyorum sana.
Ya yeter. Bir şey deme artık. Rahat bırak beni. Selman yeter. Vallahi canımdan bezdim.
Ne?
Çıkıp durma karşıma. Herkes yoluna baksın. Bitsin artık.
Hayırdır, ne bu bağırış çağırış?
Bir şey yok. Konuşuyoruz.
Bana öyle gelmedi.
Şimdi işten çıktım. Bir anda baktım.
Tamam kızım, gördüm ben. Sen yorma kendini. Hadi siz de gidin. Hadi yolunuza.
Bak, girme böyle karı koca arasına.
Yok karı koca falan. Devam et.
Hadi amcaoğlu hadi.
Kızım iyi misin sen? Su falan ister misin?
Yok abi. Eve gitmek istiyorum sadece.
Savcılıktan elimize ulaşan bir dosya var. Hemen ilgilenmeniz gerekiyor. Uzaklaştırma kararı ihlali. Şüpheli şahıs Selman Acar. Şikayetçi boşandığı karısı Nur Sarıkaya. Aşağı yukarı bildiğiniz hikaye. Adam insanlıktan çıkmış ve kadının hayatını tehdit ediyor. Bilmeniz gereken başka bir husus. Selman açığa alınmış bir polis. İlçe asayişten bir komiser. Size bunun adama iltimas geçin diye söylemiyorum. Adama dikkat edin diye söylüyorum. Şu anda sanayi sitesinde bir tamirhanede kaldığı bilgisini aldık. Dükkan amcasınınmış. Selman amcasının oğlu Veli ile takılıyor. Arzu telefonlarınıza detayları yollayacak. Bu işi bir an önce halledin. Gidin o herifi buraya getirin. Göreviniz bu. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı müdürüm. İntikal ediyoruz. Tamam.
Ha, geldi adres.
Anlaşıldı müdürüm, tamam.
Selamın aleyküm. Ne haber Selman?
Emniyetten misin?
Uzat kollarını.
Tamam, kelepçeye gerek yok. Ben de polisim.
Yok ya. Sen açığa alındın. Yakında meslekten atılacaksın. Hiçbir <laughs> değilsin yani, anladın mı? Uzat ellerini.
İyi abla, öyle diyorsan öyle olsun. Arkadan olmaz. Önden
Yok lan! Bana işimi mi öğretiyorsun sen?
Sana mı soracağız oğlum? Haddini bil.
Ulan bizim de bir haysiyetimiz var. Yapma.
Karısına eziyet eden adamın haysiyeti falan olmaz. Konuşma, yürü. Hadi.
Tutuksuz yargılama mı?
Ya biz niye uğraştık o zaman o kadar?
Nasıl olur ya?
Maalesef Aylin.
Bu herifin internette nerede gezdiğini, hangi sayfaları girdiğini görebilir miyiz?
O kolay abi, açıyorum.
Aç bakalım.
Bir emlak sitesine girmiş. Birkaç ev bakmış.
Sonra da bir kariyer sitesine girmiş. En çok da bu sitede takılmış.
Kariyer sitesi mi?
İş bulma sitesi işte abi.
Herif iş arayan bir tipe benzemiyordu. İyi bak.
İş aramamış zaten. İş ilanı vermiş 2 gün önce. Sanki işveren gibi. Sonra birileri başvurmuş. Onlarla konuşmuş bugün.
Kimler başvurmuş?
Şurada birkaç isim var. Atilla, Ceyda, Nur, Kahraman, Ali.
Dön, geri dön bakayım. Nur Sarıkaya mı o?
Evet abi, başvuranlardan sadece Nur'la konuşmuş. Gelin görüşelim diye yazmış.
Tuzak kurmuşlar. Merkez ihbarım alındı mı? Destek geliyor mu? Cevap bildirin. Tamam.
İlgili birim olay yerine intikal etti komiserim.
Semt karakoluna haber ver. Onlar da destek göndersin. Hayati bir tehlikede. Çabuk olsunlar. Tamam.
Anlaşıldı.
Pardon. Kimse yok mu?
Hoş geldin. Sus, sesini çıkarma. Sus gel. Sus. Geç. Geç şöyle. Ne oldu, şaşırdın değil mi? Demedim mi ben sana benden kurtuluş yok diye? Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan seni. Bittin lan artık sen.
Nur Sarıkaya burada mı?
Ben de onu arıyorum.
Sen kimsin?
Komiser Zeki.
Kadın bu binaya girmedi mi? Nasıl bulamıyorsunuz ya?
Vaktimiz yok bizim.
Hadi arayalım.
Hadi bakalım bir yerlere ya.
Hadi hadi o zaman vakit kaybetmeyelim. Şuradan geldi.
Abi koş!
Hüsnü abi.
Ambulans çağırın hemen.
Burada! Bilinen yere acil ambulans istiyorum. Tekrar ediyorum, bilinen yere acil ambulans. Burada bir şey yok abi. Nur. Dön geri Nur. Nur! Ah be.
Hadi. Nur hadi.
Ah Nur.
Hadi.
Aylin. Bırak istersen.
Hayır. Hayır. Hadi Nur. Nur.
Of.
İhbarı sen mi yaptın Zeki?
Evet.
Nerede görevlisin?
Beyoğlu ilçe.
Bilgisayarda bu ilana bakmış, favoriler almış. Mesaj falan da atmış.
Sen mi çektin bunu?
Allah.
Ne olur ne olmaz diye.
Ne yapacaklar yani? Kaçmak için mi kullanacaklar?
Olabilir, bence arayalım.
Var mı numara? Ara hemen.
Selamun aleyküm. Bu ilan için rahatsız etmiştik de beyefendi.
Abi şimdi birileri talip oldu. Anlaştık gibi. Onlarla görüşeceğim herhalde. Veriyoruz bugün arabayı yani.
Deme ya. Nasıl yapsak be abi? Kesin mi yani?
Yani şimdi işte buluşacağız. Kesin gibi.
Sen ne taraftasın abicim? Ben de bir gelip görsem. Hani gittiyse gider. Ticaret bu. Ayrı o ama. Ciddi alıcıyım ben de, yanlış anlama.
Seyranlık'taki hurdalıkta bakacaklar arabaya. Oradan da nasipse notere gideceğiz.
Abicim ben yakınlardayım. Bir gelip ben de bir göreyim onu. Az biraz bekle olur mu?
İyi sen bilirsin.
Seyranlık'taki hurdalık. Alıcısı hazır, orada buluşacağız diyor.
Geçiyorum anons.
Geç hemen, geç geç.
45-42'den merkeze. Peşinde olduğumuz şahıslar Seyranlı'daki hurdalıkta.
Helal olsun sana.
Yola çıkıyoruz. Destek ekip bekliyoruz.
Yalnız yolda biri daha aradı.
Bu ne lan? Gelir gelmez fiyat mı yükselteceğim bize?
Ne oluyor yeğenim?
Ebeninki oluyor.
Hadi çabuk çabuk.
Getir takalım hemen.
Kaçma dur!
Polis.
Polis!
Selman!
Lan! Gel, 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 gel.
Hop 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 hop! Dur! Dur! Çabuk at silahını.
Gelme sıkarım bak.
At silahını. Selman uzatma.
Hangimize sıkacaksın Selman?
Sen nereden çıktın lan?
Şşt! Rahat dur.
Hadi lan yap ne yapacaksan. Sık bana. Hadi oğlum sık bana. Sık, senin bekleyeceğiz bütün gün. Sen bana sık, o da senin kafana sıksın, bitsin bu iş.
Gelme bak. Gelme. Sizin elinize düşeceğime var ya.
Ne yapacaksın?
Kendime sıkarım bitiririm.
Aslanım benim. Alem delikanlı görsün be.
Ne yapıyorsun ya?
Yaklaşma!
Kolay mı lan öyle kendine sıkmak? Ha aslanım?
Zeki abi gelme!
Zeki abin... Hadi sık ulan göreyim erkekliğini senin.
Gelme!
Zeki bir dur.
Masuma sıkmaya benzemiyor değil mi? Tuzağa düşürüp sıkmaya da benzemiyor değil mi? He aslanım?
Ben ona dedim. Yapma dedim. Vazgeçme bizden dedim. Seviyorum dedim.
Dinlemedi değil mi?
Dinlemedi. Hep tersime gitti benim. O istedi böyle olmasını. Nur istedi.
Nur mu istedi?
Evet. Onun yüzünden.
Onun yüzünden.
Sen biliyorsun abi.
Abini... Hiç rahat dur. Dur.
Tamam mısınız?
Tamam herhalde.
Aldık tamam. Kalk.
Merkez 45-42.
Kalk lan.
Ağzımızı da bozduk biraz, kusura bakma.
Canın sağ olsun.
Şahısları alıp dönüyoruz.
Bulduk aldık Selman'ı. Yani sana bu haberi vermenin de bir anlamı yok. Söylediğin söylemediğin her şeyde haklısın Meryem Hanım. Elimizden bu kadarı geldi. Keşke daha fazlasını yapabilseydik senin için.
Sağ olun mu diyeyim, eksik olmayın mı diyeyim bilemedim.
Çıkıyor muyuz baba?
Birazdan. Zeki, iyi iş çıkartmışsın bizimkilerle.
Halloldu bir şekilde.
Dikkatin sayesinde kardeşim. Yani sokağı bilen adamın hali başka.
En önemlisi o. Sokak. Sen Beyoğlu ilçedesin değil mi?
Epeydir müdürüm.
Yer değişikliğine ne dersin?
Nasıl anlamadım?
Bize senin gibi adam lazım diyorum kardeşim. İş teklif ediyorum. Bak Rıza Baba'ya seni çok övdüm. Beni yarı yolda bırakma. Gel ekibe katıl, beraber çalışalım. Ne dersin?
Ekip. Ekip, asayiş özel ekip.
Evet.
Sizin yeriniz vatanda mı, büro?
Evet. Dükkan orada. Peki düşünür müsün?
Estağfurullah müdürüm. Düşünmekten değil de sizin ekip tabanca gibi. Koşması, kovalaması. Ben de o işler pek yok. Nasıl olur yani?
Olur olur, merak etme. Koşacak adam başka, senin yerin başka.
Ver hadi artık bir cevap kardeşim.
Bir de şart şut gibi olmasın da yanlış anlamayın da ben mesaiye kalmıyorum.
Ne demek o?
Yani röbeti devriyedi bunlar yok bende. Akşam 6-7 kontak kapatır evime giderim. İş varsa var, sabaha bekler. Prensip gibi müdürüm. 10 yıldır ilçedeyim, 10 gün oturmamışımdır büroda. Yürürüm. Sokaktayım hep böyle yani. Ama akşam oldu mu evdeyim yani.
Bayağı netsin bu konuda yani ha?
Öyle müdürüm. Baştan söyleyeyim de sonra sıkıntı olmasın. Kusuruma bakmayın. Öyle gecemiz gündüzümüz yok diyorsanız benim var.
<laughs> Ben ilk defa duyuyorum baba böyle bir şey.
Ben de duymadım hiç. Bence tamamdır. Düşünürsen bekleriz Zeki, tamam mı?
Sağ olun müdürüm.
Hadi.
Oldu. Oldu yani. Katılıyorsun ekibe.
Olur tamam.
Oğlum çay içer misin dedik sanki ya. Oğlum ne cins bir herifsin sen lan. Sabah 9, Vatan Emniyet İşbaşı. Konum atayım mı ister misin?
Yok bulurum ben.
Kime sorsan gösterirler. Anladım.
Hadi Hüsnü.